Bugün sizlerle beraber hackerların hesaplarına bakacağız Uni'den. Ama bir hacker yetmiş üç elli bir elli sekiz bu hesapları çalmış ve Gmail'lerinizi bilmeniz gerek ve yeni hesap açmanız gerek bunun için. Onu en sona bırakacağım, yani beş dört tane şey bakacağız şimdi hackerlara. Ama siz ay denemeyin, demen, e, denemeyin çünkü sonra yani üzülebilirsiniz. Neden? Şahsi hesabım, seni özleyeceğim. Öz, özleyeceğim gerçekten de. Böyle hiç kel yazılıyor. Yani bilmeyenleriniz için hemen sayıları dokuz sıfır sıfır gidiyorum. Ve bu takipçisine Evil, Maya, Hacker. Bak görüyor musunuz hacker? Bu benim hacker'ım zannettim, hacker falan. Hacker. Hesabıma girme. Hacker. Görüyorsunuz değil mi? Momo. Momo'nun hesabı. Ay yanlış yere girdim Allah. Takip edilenlerden şurayı zaten yapabiliriz. Yani bu kızdan bulabiliriz. Yani ama yani bu nasıl bir şey ya? Hacker falan kızım seni takip. Neyse baktık üyesine. Hemen dur şuradan hemen buluruz. Ve Evil'e bir bakmak istiyorum. Evil. Ve oynamak istiyor musun diyor. Yok ben beğenmeyeceğim. Help me yazıyor burada. Help yazıyor. Böyle iğrenç iğrenç help please diye. Yardım lütfen diyor ve takipçi sayısı da. Dur bir dakika. Takip edilenlere gireceğim ve sürekli hacker arkadaşlar. Şuna gireceğim. <gasps> Bu zaten Özgüç T V'de çıkmıştı. Ben bu numaraları Özgüç T V'den de gördüm. Şu an arkadaşlar ben bu videoyu çekmeden önce Özgüç T V izledim de. Bu ne? Etiket bu galiba, onu işaret etmiş. Yine hackerlar bitmiyor, hackerlar. Hacker sıfır sıfır. Arkadaşlar numarası kreatör yalnız. Böyle bir saçmalık olmaz. Evi de şu önceki adı da değişikmiş yani. Sonradan ismini Hacker yapmış. Bakın önceden ismi buymuş.
Yani ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Ama Momo yani biraz değişik bir hesap. Hacker. Buna gireceğim. Takipçi on yedi kimler? Yalnız bu kişiler yani hacker olmayanlar neden takip ediyorsunuz? Hesabınıza bir şey olabilir. Takip edilen hacker. Arkadaşlar hesabım çalınacak bu kişiden dolayı. Arkadaşlar ve size bahsettiğim kişi bu. Takip edeyim mi? Anında hesabım bakın çalınacak. Ben ne yaptım? Arkadaşlar ben çok büyük bir şey yaptım. Hemen yeni hesap açacağım. Anından hemen. Ve açıyorum gerçekten. O kişi nasıl bana denk gelebilir? İçim öyle rahatladı ki anlatamam. Ay. Çok kötü oldum. Ve Duru T V koydum da adım, inşallah YouTube hesabımı bulmaz. Arkadaşlar çok kötü oldum. Neyse misafir olarak oynayacağım. Neyse bu hesapta bari çok şey harcamayalım. Bunu yarın sizlerle beraber güzel bir şey yapalım da hesabı. Arkadaşlar o neydi yalnız? Bize bir gün arkadaşlar hack olmamızı ister misiniz? Ya hesabımdan çıkmış olamam. Ya ben de o hesabı çok sevmiştim. Bu ne? Ve hazırsanız hacker'ın yanına gideceğiz. Yani hacker'ın yanına... Ay çok heyecanlıyım. Yalnız ben hesabımın çalınmasını çok merak ediyorum. Yemin ederim ki size. Ama Allah'tan inşallah o hesap çalındı mı acaba? Çok merak ediyorum. İşte bu. Takip ediyorum. Korkmuyorum senden. Hı-hı. Korkmuyorum senden. Sıkıyorsa gel ya. Korkmuyorum. Çalıyorsan da çal hesabımı. Ay, patladı. Çalıyorsan çal abisi. Tamam mı?
Hı, bekliyorum seni. Bekliyorum. Korkuyor ki gelemiyor. Gelemiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi galiba bu yalan. Ama Özgü ablanın hesabı gerçekten çalınmıştı. Hani o çiftçi şey güncellemesi vardı ya. Hı. Ünlü'ye gidiyorum. Hı, gidiyorum. Takip edilenler benim. Ah, gidiyorum. Hesabın aşırı güzel. Oh my god. Bunun galiba hesabı çalındı. Takip edenlerden. Hı, bakıyorum. Hı. Aa, zaten ben bundan şey yapmıştım. Şu şeyden. <gasps> Evil, seni biliyorum. Özgü abla da seni gördüm. Ay yok yok beğenmeyeceğim. Şu gerçek. Ve bunu da Özgü abla etiketledi arkadaşlar. Ve Özgü T V'de biliyorum zaten. Maya ablanın ayaklarını çekmiş. Adminle oynuyor. Friends falan yazmış ama inşallah hesap çalınmaz. Al, sıkıyorsa gel. Sıkıyorsa gel. Bak, hesabını inceliyorum, inceliyorum. Hı. Demek ki yalan arkadaşlar. Ama o hesabım bence çalınacak. Neyse biraz bekleyelim bari. Yani ne yapalım? Eğer bu hesap çalınırsa ne yapacağım bilmiyorum. Ama biraz zengin gibi duralım ki hesaba emek vermiş gibi. Onun için hemen avatar diyorum. Üstümü başımı yapacağım. Şöyle bir saç yap. Kuaföre gideceğim. Yalnız saçımı falan böyle ters. Şunu giyiyorum. Rastgele bakın giyiyorum gördüğünüz gibi. Diyemiyorum yalnız çok korkuyorum. Hmm, etek giyeyim. Şu an kafadan kombin salladık arkadaşlar. Ve elmasımı da bitiriyorum. Aha karşınızda. Yemin ediyorum ki bitiriyorum. Böyle yapıyorum ki hesabı. Önemli, çok güzel bir hesap gibi. Biraz da elmas harcayalım da. Hı. Gözlüklerde harcarız. Diyeceğim de gözlükte zaten çok kötü. Şunu alalım. Şunu takalım. Şu an e, rastgele yaptığım gibi. Yani görüyorsunuz. Tamam. Direkt verdim gitti gerçekten. Aa, karşınızda verdim.
Ay inşallah hesabım çalınmaz. Canım hesabım koyayım adını. Ay. Hemen canım hesabım yapacağım. Bu tarz başka içeriklerin gelmesini isterseniz yorumlara hemen abone oluyorsun. O atı, otuz abone oluyor. Haberiniz olsun. Part ikisini orada yapacağım. Hemen bin. Onayla diyorum. Onayla. Canım hesabım yaptım adını. O sırada bu hesap error vermiş. Ne gülerim ama. Neyse ki canım hesabım diyeyim. Ben böyle yüzümü de yapacaktım. Bir gün hacker olmamı ister misiniz? Yorumlara yazın. Şunu yapayım. Yalnız çok kötü oldu. Gerçekten. Arkadaşlardan eğer errorsa ben o hesabı hemen hiç ay heh, hacker yedi üç elli bir elli sekiz sekiz şu an bulamadım. Oynuyormuş ve şu an oynamıyor. Çok korkuyorum. Hala aktif yalnız ama şimdi oynamıyor. Demek ki o hesabım çalınmayacaktı. Ve ben bu videoyu yayınlayacağım. Hemen arkasından da arkadaşlar şey yapacağım. Yeni hesap açacağım. Ve benim o hesabım gitti biliyor musunuz? Onu çok sevmiştim. Ya size de yalan konuşuyor gibi oldum ya. Bilmiyorum. Ama bu içeriği yapmak zorundaydım. Çünkü böyle videolar benim bildiğim çok abone alıyor. Onun için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sakın siz denemeyin bunları. Hesabınız çalınabilir. Şimdi ben yeni hesap açacağım.